Kafanı kaldır oğlum.
Hadi.
Yakaladım. Yeah. Arkadaki müzik de. <laughs>
Tamam. Hazırız.
Adam giriş kaydı bilmem kaç. Mükemmel bir hava var. Bugün Kaan ve Buğra'yla yine bir araya geleceğiz. Bir planımız var. Fatih'e gideceğiz. Oradan ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi Kaan'ın yanına doğru gidiyorum. Ses normalde iyi geliyordu. Umarım bu çektiğim kayıt da iyi gelir. Yine bir dışarıdaki etkinliğimizi sizlerle paylaşacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Abone olmayanlar var. Lütfen izleyip 1-2 dakika izleyenler bile abone olursa sevinirim. Görüşürüz. Abicim beyaz ekrana şey bak gelmiş, beklerken oturmuş kahve içiyor. Has Fatih'i çekiyormuş gibi hissediyorum kendime. Daha önce hiç gelmediğimiz bir cadde. Bayağı işte birazcık absürt durduk ama. Yazdım bir şey. Bakalım büryan vesaire yemeyi düşünüyoruz. Daha önce yemedik ama göreceğiz. Mekana geçiyoruz şimdi.
Aradın. Aradığın saati bir söyle.
Bir dört kere aradım seni.
Asker geldi, asker.
Bak 14.46'dan 14.46'dan 14.55'e kadar telefondaymışım ben. Bak videolara bak, videolara.
Bak şu saçtan direkt asker olduğu nasıl anlaşılıyor bir insanın ya.
Bak. <laughs>
<laughs>
Bak. Bu videoları atayım mı? YouTube'u şeye koy videoya. <laughs> Aynen.
TSK'yı bastın.
TSK seni de alsın.
Arkadaşlar büryan. Nasıl, beğendiniz mi beyler?
Şu an güzel duruyor.
Et. Kaan bayağı beğendi ya. Daldı direkt. <laughs>
Cennet çamuruna bir kaşık atsana.
Atsana bir kaşık ya.
Geliyorum.
Gece beni hatırlarsın. <laughs>
Oo, kıymak gibi.
Bir de özenli alıyor.
Çok başarılı.
Ya.
Geçen kim bu mu?
Aynı.
Hı.
Lezzet aynı. Ama gerçi
Bak kayıttayız. <laughs> Şimdi <laughs> onu vuracaksın. Ben de düşünmeye başladım gideyim mi gitmeyeyim mi diye. Bir ay içerisinde yapamam.
Seneye olsa okeysin. Seneye gideceksin.
Aynen.
Akademisyen olarak geri geleceksin.
Aynen öyle. Canım illa full günüm akademimde geçmeyecek sonuçta. Çalışmaya devam edeceğim.
herkes öyle diyor.
Tabağını alayım oğlum.
Ya ne yapacaksın akademi boş.
Kardeşim akademi değil, Amerika'ya gitmek maksat.
Ben gelsin bir ara ya. Acelesi yok.
Geri gelmeyeceksen mantıklı yok.
35.
Ha, geri gelmeme şansın da var.
Hani amacına o diyelim. Amerika'ya gitmek istiyorum dedin ya.
Ya işte, hani gidip görmeden kalmak istiyor muyum, orada durur muyum bilmiyorum. Ben Türkiye'yi seviyorum oğlum.
Ha, senin gibi değil ha.
Ya.
<laughs> Öyle söyledi ya.
Ben
<laughs>
güvenmemişim. Ben vatanseverim.
Kardeşim senin vardır bir Amerika'daki bir hayalin. Gerçekleşmemiş. <laughs>
Kapatayım da böyle.
Hemen kamera.
Nasıl kapanıyor?
Kapalı şu an, kapalı. <laughs> Videoyu almışım bu arada. Hala bakıyorsunuz. <laughs>
Arkasının çatısına çıkmadık mı?
O çatıya çıkmamız lazım.
Hepsini çatıyı
Çıkarız.
Ha. <laughs> Deyip yarın geliyor.
Abi şuranın üstü var.
Fenaymış ha.
Evet. Buraya da gelmez soğuk.
Ama oğlum dün hava çok güzeldi ya.
Bugün aşırı soğuk.
Bugün yani
Ama pazar akşamı zaten bir yandan aşırı düşecek diyorlardı.
bugün tam şeydi. Hani evde kalmalık, dışarı çıkmamalık bir gündü ve o güne denk getirdik yani.
Sami bugünden memnun değil ya.
Ha?
Bugünden memnun değil ya.
Bugün şey planım <laughs> ne yedik lan biz?
Allah. Sen mi de götürdün bizi, beyran mıydı? Bir yan. Büryan.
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 Ama büryan yemedik demeyiz.
Aynen. Bir daha yer misiniz peki?
Evet, bir daha yemem mesela.
Sen?
Yerim herhalde ya. Hani aramam ama mesela
Tecrübe ettirdim bana.
Aynı yerde mi başka yerde mi?
yani şimdi başka yerde yerim çünkü farkını anlamak istiyorum.
Ben oranın çok iyi olmadığını düşünüyorum.
<laughs> Oraya
Hiç yemedim ama ilk defa yedim.
adamın ismini şimdi kayıtla yanlış söyleyeyim de Ahmet Mümtaz Bey.
Doğru söyledi bu arada.
Heh, o bir Gain'de videosu var. İstanbul'u geziyor. O uğruyordu diye hatırlıyorum. O yüzden kaydettim ben yıllar önce. 2 yıl önce falan kaydetmişimdir belki.
Mekan direkt o mekan oldu.
O mekan.
Yok.
Zaten çok beğendiğini hatırlıyorum ya.
Beğenmiş miydi böyle aşırı?
Beğendiği için zaten. Oradan dedim ya büryan neymiş? Bir gün biz de gidip şey yapalım. Alalım. Hı?
Ben neden iyi olmadığını savunuyorum.
Kaan çok beğenmiş.
Biraz kuruydu bence.
Değil mi? Evet.
Sulu değildi. Kuruydu biraz. O yüzden iyi olmadığını düşündüm.
Bilmiyorum ya. Tam hazırlanamadık biz ya.
Böyle şeydi böyle. Arkada böyle beklemiş.
Bize getirmişler gibi.
Sanki yanlış saatte gitmişiz oraya. Yani pastaneye akşam gidip de poğaça almak gibi falan.
Değil mi? <laughs>
Yani Bura Barto'da.
Oo. Bugün iyi yedik ama ha.
Bugün güzel tatlımız var, hamburgerimiz var.
Oho oğlum atlatma.
Bir yanımız var.
Ayağımı kaldırmaya şu an. Bak Kaan yine önden.
Ben de o 2 saat sırayı vatana bekledim bir kere.
Abim. Böyle yakından bakarken iyice.
Yerken çeksene ya.
Çekeceğim.
Sahilde beni çekmişsin, ben utandım ya. Sahilde hayvan gibi sandviç ya.
<laughs> O neydi o sen?
Farkında değildim videonun.
Ben kendimi gördüm. Şöyle yapıyorum. Hard hard kafam böyle. <laughs>
<laughs> İki tane yiyorum, durun orada.
Tamam mı?
Ben tamam değilim oğlum. Ne? Dur, neye karar verdiniz?
Şimdi Philadelphia.
Ha?
Sen de aynısını ye.
Neye?
3 tane Philadelphia.
Tamam abi. Mantarlı herhalde.
Oğlum sen ben uyuyorum ya.
Ha?
Mantar yok, ha varmış.
Adam mantara koymuştum
Ben su istiyorum.
Su mu?
ya.
Ben böyle mi yazıyor? Direkt Bartolo.
Bar tostu sadece içeriği aynı, ismi değişti.
Aynı değil mi? Tamam. 3 tane bundan. 3 tane patates. Sana patates oluyor değil mi?
Tamam olsun, nasıl patates güzel mi?
Patatesleri baharatlı, sade, trüf parmesanlı nasıl olsun?
Baharatlı. Baharatlı.
Benimki sade olsun.
İki baharatlı bir sade.
Sade olsun ya. Ha.
2 tane bir baharatlı.
İki sade bir baharatlı.
Bizim 2 lira bir su.
2 lira bir su. Başka bir isteğiniz var mı?
Aynen. Yok sağ ol.
Oğlum biz de şu tarafa mı geçseydik ya?
Aa, kendimi rahat hissediyorum.
Niye ya? Aa ulan.
Özellikle yemek yerken.
Üst katı da mı varmış ya? <laughs> Oo bak bak.
Niye kullanıyorsun lan?
Vay.
Ürün tanıtımı. <laughs> Oğlum ben yakalayamıyorum. Nereye gidiyorsun oğlum buraya? <laughs> Oğlum ürüne gitme gel.
Şöyle olur mu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ürünü yerleştirdim.
Olmuyor olmuyor. Oluyor mu?
Oluyor oğlum işte.
Bırak bakayım. Aa oluyor mu? Sen var ya bu işi biliyorsun. Yapacağız seninle.
Hadi.
Yakaladım. Yeah. Arkadaki müzik de. <laughs>
6. Hazırız.
Adam dur. O adamların işine bir bak.
Lezzet duraklarımızdan birini daha yedik. Nasıl?
Güzel, ben beğendim.
Şu ana kadarki arasında sıralama.
Patates falan değil. Neyle sıralıyor? Burgerciler arasında mı?
Burger. Burgerciler mi? Yediğim burgerler.
Yani biraz daha yemem lazım.
Bir tane Anlamazsın.
Mantar sosunda kuşbaşı et var.
Üstüne hamburger şey.
Güzel bu arada ya. Güzel gerçekten.
Sıralama.
Yani burger dediğimde aklıma gelecek yerlerden biri olur. Ama sıralama yaparsam ya öyle sıralama yapamam. Şimdi yediklerimizin hakkını yemeyelim.
Yerler.
Sinop'la falan Zula'yı düşününce. Hı? Açık. Zula iyi değil mi? Zula'da niye <laughs> gizli mesaj?
Ben de onu yemiyorum.
Evet, Zula sponsorumuza özür dileriz. <laughs>
Ama şey yazılımcı olarak yaptığım iş buydu.
Oğlum bu kolonya niye bu kadar alkollü?
Ne oldu, abdestim bozuldu. Allah Allah ya.
Oğlum bu yapım delirdi ya.
<laughs>
<laughs>
Nereden aklına geldi be birader? Bozdun. Artık bu seni çekecek.
Aha, öyle kalsın öyle kalsın.
Al.
O.
Sana bunu bir gece vereyim de konuş ya. Ha? <laughs> Ne? <laughs> Kardeşim. Hadi görüşürüz. Çık yavrum çık. Şey, John Wick mi çeksek, ne yapsak? Ulan biz zaten buradan durağa binmemişliğimiz vardı. Onu da yapacağız.
Kaçı dakika bu?
Hı?
Kaçı dakika?